Maşallah ayaklanmışsın İbrahim.
Hamdolsun hünkârım. Biraz ağrılarım var. Lakin mühim değil.
Madem mühim değil, sana suallerimiz olacak.
Suallerinizin cevabını bu itirafnamede bulabilirsiniz hünkârım. Canımı kasteden kadından alınan itirafname, emri verenin Hayreddin Reis olduğunu kabul ediyor.
Evvela, limanda olan hadiseyi anlat.
Hünkârım, aldığım istihbarat üzerine ben de emniyet aldım.
Ne istihbaratı?
Hayreddin Reis'in emir verdiği adamlar beni öldürecekti. Ben de tedbiren vurulmuş gibi yapıp işin peşine düşecektim. Lakin Hayreddin de tedbirini almış. Yakınımıza kadar soktuğu kadın beni öldürmeye kalktı.
Peki, bahsettiğin kadın nerede?
İtirafı verdikten sonra çeriler zafiyet gösterip ellerinden kaçırmışlar. Benim tahminim bu işin arkasında da Hayreddin var.
Hayrettin'in nerede olduğunu biliyor musun?
Evet hünkârım, biliyorum. Aldığım istihbaratı da teyit ettirdim. Asıl mesele buydu zaten. Gittiği yer sizin asla müsaade etmeyeceğiniz bir yer.
Neresi?
Vatikan'a bağlı olan kaleye gitmiş.
Cem Sultan'ın torunu, şehzadenin yanına.
Evet hünkârım, artık her şey aşikar oldu. Niyeti şehzadeyle birlikte payitahtı dönüp ikilik çıkarmak. Tahtınızın meşruluğuna halel getirmek.
Söylediklerin ya seni ya da Hayreddin'i dar ağacına götürür.
Benim sözümden şüphem yoktur hünkârım. Benim canım yolunuza zaten fedadır.
Bana Kemankeş Paşa'yı çağır. Derhal huzuruma gelsin.
Emredersiniz hünkârım. Emredersiniz.